Marucho, Drago ve ben yeni Vestroia'yı kurtarmak için görevdeyiz. Bakugan savaşçıları direnişçileriyle birleştik. Mira, Ace ve Baron. Şimdi Vexoslara karşı savaşıp Bakuganları kurtarmalıyız. Her maç bizi daha güçlü hale getiriyor ve hedefimize yaklaştırıyor. Şimdi Bakuganları kurtarmak için üç boyut kontrolörünü yok etmemiz gerekiyor. Bu ne kadar zor olabilir ki? Görev için hazırız. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Sen ciddi misin? Yani o tavuk kostümlü soytarı gerçekten Vexosların lideri mi? Onu bir daha görünce tüylerini yolacağım.
Ve yemekte yeriz.
Biz Vestal'lar yeni Vestroia'ya hiçbir zaman taşınmamalıydık.
Kendini suçlamamalısın Mira. Bunu bilmiyordun.
Luno haklı. Kendini boşuna suçlama.
Yeter artık. Sürekli Spectra'dan bahsediyoruz. Bir dakika ondan bahsetmesek olmaz mı yani?
Ah, keşke unutabilseydim. Ama en büyük düşmanımızın maskesinin arkasında abim Kit olabilir. Ha?
Dikkat dikkat yolcular. Lütfen emniyet kemerlerinizi takın ve inişe hazır olun. Maruço Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkürler. Havadaki dostunuz.
Harika! Usta Den'in evinde parti vereceğiz. Yaşasın!
Bu kadar çok heyecanlanma. Bakugan savaşçıları. Maske düşüyor.
Alo, ben Miyoko. Dan, döndün mü?
Evet anne, üzgünüm çok geciktim.
Dan, kuralları biliyorsun. Geç kaldığında araman gerekiyor.
Gidiyoruz Dan.
Evet, durun. Sonra konuşuruz anne, birkaç arkadaşımla geliyorum.
Ne?
Görüşürüz.
Kaç tane? Hmm.
Boyut ışınlayıcı çalışana kadar yeni Vestroia'ya dönemediğimize göre alıştırma yapıp formda kalmalıyız çocuklar.
<laughs> İyi misin Baron?
Ben harikayım.
<laughs>
<laughs> Vay canına. Vay canına.
Sakin ol Baron. Heyecandan kalbin duracak.
Baksana Dan.
Ha?
Mira'nın nesi var? Morali bozuk gibi görünüyor.
Ha?
Bilmiyorum.
Kafanıza takmayın. Muhtemelen abi seni düşünüyordur. Sürekli bunu yapıyor. O bizim liderimiz ama bu kadar ciddi olmasaydı daha güzel olurdu bence.
Ben onun kadar çok endişelenseydim kafam patlardı herhalde.
Den'in tek düşündüğü şey vardır, o da maç yapmak yirmi dört saat sürekli.
Ee?
Bakugan savaş!
Seni çözmüş dostum. <laughs>
Ne olmuş yani? O yüzden bu kadar iyiyim.
Den Bakugan konusunda çok tutkulu.
O konuda çok haklısın.
Peki onunla Runo arasında ne var?
Ha? Aa, kim bilir? Önce birlikteler.
Ben çok zeki biriyim, tamam mı?
Sonra değiller.
Benim hakkımda çok yanılıyorsun.
Bir öyle, bir böyle.
Sakın hakkımı hafife alma.
Hiç anlamadım. Ah, Den benim de kahramanım. O bütün gezegeni kurtardı.
Hmm, kahraman demek.
Ama fikirlerimi her zaman paylaşmıyorum.
Benim kahramanım her zaman abimdi. Ve sanırım her zaman o olacak.
Vay canına, bu da ne böyle?
Ee, hız trenini mi soruyorsun?
Vestal'da böyle bir şey yok.
Nereye gidiyor Usta Den?
Nereye mi?
<laughs> Başını döndüren ve mideni bulandıran bir alet. Eğlenceli değil mi?
Bu korkunç. Yani iyi anlamda.
Çok çalıştık Den. Artık biraz eğlenme zamanı.
Aa!
Tamam. Neden olmasın? Burada bize bir şey olmaz.
Merhaba, Merhaba dostlar, gemimize hoş geldiniz.
Gelin, hedefi vurun ve bir ödül kazanın.
Burası muhteşem. Burada yaşayabilir miyiz? Bakın, bütün aile yeşil.
Genetik araştırması.
Şaka mı yapıyorsun? İğrençsin.
Ne çok insan var. Vay canına.
Hadi hız treni bu tarafta.
Baksanıza, diğerleri nereye kayboldu?
Bilmiyorum.
Hız trenine binemeyecek miyiz?
İşte bu harika. Bu kalabalıkta onları nasıl bulacağız şimdi?
Ne yapmak istiyorsunuz?
Omurga ezicisine binelim.
Ah kardeşlerim, sürekli bu aletlere binmekten sıkılmadınız mı?
Vay canına. Bakugan savaşçılarından Den ve Runo.
Ha? Sanırım hayranlarımız var.
Benim, Brandon. Unuttunuz mu? Dostlarım ve ben Naga dünyayı ele geçirmeye çalışırken ona karşı yanınızda savaşmıştık. Bakugan savaş! Naga'yı yok ettik.
Evet, çok iyi hatırlıyorum Brandon. Belki bir gün yine birlikte savaşırız. Ne dersin?
Anneme sormam gerekecek.
<laughs>
<laughs> Den ve diğerleri bizi bırakıp gitmemiştir, öyle değil mi?
Hayır. Muhtemelen parlak bir şeye takılmışlardır. Herkes çok mutlu görünüyor. Bakuganları kurtarma savaşı çok uzak geliyor.
Hmm. Tamam, oraya gidelim.
Hı hı.
Ah, ah. Biz neredeyiz?
Dünyada. Bütün önlemleri aldım. Denkuso ile işimiz henüz daha bitmedi.
Aa, dönme dolap nerede? Aa.
Sürekli aynı yerlerden geçiyoruz. Hı? Hmm. Bu olamaz. Ha?
Ne? Mira!
Anne bak.
Bu adamlar kim?
Bence erkek grupları. Affedersiniz.
Hey!
Ne oluyor?
Bu imkansız. Ha?
Bir sorun mu var?
Üzgünüm Julie. Ha?
Yine mi koşuyoruz? Yavaşla Mira. Neler oluyor?
Spectra.
Aa, olamaz. O montlarla terlemiyor musunuz?
Yine karşılaştık.
Ama nasıl? İkinizi de yeni Vestroia'ya geri ışınladık.
Bilmek mi istiyorsun? Denkuso'nun eldivenini bulduk ve ışınlanma geçidini onun konumuna ayarladık. Ve işte karşınızdayız.
Bu sefer ne istiyorsunuz?
Söylediğim gibi bana katılmanızı istiyorum.
Cevabımı biliyorsun.
Şapşal gibi davranma. İkimiz de Bakugan'ı esir alan kişiyi yok etmek istiyoruz. Gerçek düşmanımız Prens Hydron.
Gerçek bir prens mi?
Peki bize doğruyu söylediğinizi nereden bileceğiz? Herkes sizin Prens Hydron için çalıştığınızı biliyor.
Ben sadece gerçekleri öğrenmek için Prens Hydron'un kişileri arasına girdim.
Hmm.
Dostlarını yakın, düşmanlarını daha da yakın tut.
Kit?
Aa, Kit kim?
Sensin. Öyle değil mi? Bana söylemelisin. Söyle yoksa yüzündeki o gülümsemeyi silerim. Neden cevap vermiyorsun?
Hı, hı.
Küçük oyunlarına devam mı etmek istiyorsun? Tamam o zaman. Sana meydan okuyorum. Ve ben kazanırsam maskeni çıkarmak zorundasın.
Hayır olmaz. Ha?
Pekala tamam, maç yapmayı kabul ediyorum. Ama eğer ben kazanırsam Prens Hydron'a karşı bana ve Vexoslara katılacaksın.
Ha?
Tamam, anlaştık. Katılacağım.
Bir şart daha var. Bana karşı oynayacaksın.
Ama başından öyle anlaşmamıştık.
Hilekar.
Çok yazık. Spectra yeteneğini senin gibi amatör oyunculara harcamaz. Onunla maç yapmak istiyorsan önce beni yenmelisin. Bana teşekkür etmelisin. Yeni Vestroia'nın en iyi oyuncusunu zaten hayatta yenemezsin. En azından bu şekilde bir şansın var.
Anlaştık o zaman. Benim yerime Gus'la maç yapacaksın.
Tamam o zaman. Ama buralarda ol. Kazandığım anda maskeni çıkaracaksın. Eldiven! Güç, vuruşu.
Güç vuruşu.
Hadi Mira.
Ha?
Dünyada maçlar farklı oynanır ama sana yardım edeceğim. Subterra oyuncuları birbirine destek olmalı.
Tamam. Oynayalım.
Maç biraz sonra başlayacak. <laughs>
Maskeyi çıkarmanın zamanı geldi. Bakugan savaş! Yeterince zaman kaybettik. Hadi başlayalım.
Kendinden çok eminsin Mira. Geçit kartı açıl. Hadi Volkan, Bakugan savaş!
Ah, bu toprakları tanımıyorum ama yine de kazanacağım.
Bunu göreceğiz. Subterra Vilda, hadi! Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hayır, Volkan'ın bu kadar güçlü olacağını beklemiyordum.
Merak etme Mira, biz onların bilmediği bir şey biliyoruz.
Öyle mi?
Güven bana, Gus ve o Viking çocuk ne olduğunu anlamayacak. Bölge senin tarafında olduğu sürece seni yenemezler.
Anlamıyorum.
Bak, Vilda'ya ve Subterra gücüne inanırsan ek güç kazanırsın.
Hmm. Tamam anladım. Hadi başlayalım.
Merak etme. Bu çocuklar zamanlarının çoğunu strateji yerine saçlarına harcıyorlar.
Onlara gücünü göster Gus.
Hemen başlıyorum.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Üçlü yumruk. Volkan'ın gücünü kimse geçemez. Özellikle de gücü Vilda'dan alıyorsa.
Yetenek etkin. Silah kilidi.
Ateş ediyorum.
Ah, hayır, yeterli değil.
Mira, beni dinledin mi?
Sonra.
Eh, eh. Oh.
Güzel bir açılış Gus.
<laughs> Bana sen öğret. Yetenek etkin. Vida darbesi.
Bu hiç iyi değil.
Şimdi işim bitecek.
Dur, o kartı oynama Mira.
Ha?
Subterra gibi düşünmelisin, tamam mı?
Ha?
Ne planlıyorlar?
O yumruklar Vilda'ya ulaşmazsa canını acıtamazlar, öyle değil mi?
Aa, aa, anladım.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Kil duvarı.
Volkan'ın ekstra gücüne ne oldu Gaz? Hadi kolaysa bu duvarı geç.
Harika.
Yumrukları harika engelledin Vilda.
<laughs> Birinin yardım eline mi ihtiyacı var?
Birazdan böyle gülemeyeceksin.
Bir hareket maçı almaya yetmez. Yoksa yeter mi Gaz?
Ha. Hmm. Göreceğiz. Volkan, Titan yumruk.
Yine mi yumruk? Derisi kurumuş. Bence Volkan'a bir çamur banyosu yapalım.
Aa, bence de. Yeteneğini ortadan kaldıralım.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Kum canavarı.
<laughs> Küçük bir delikmiş. <laughs>
Ah, bu maç değil. Bu bir şaka.
Şimdi de sıra bizde.
Tamam. Yetenek etkin. Bataklık deliği.
Şimdi işini bitireceğim.
Ha, hayır.
Hmm. Ya bat ya da yüz gaz.
Hmm.
Volkan, eksi iki sıfır sıfır.
Kimse bana gülemez. Bakugan tuzağı. Hexados'u çağırıyorum. Şimdi oynama sırası bende. Alın bakalım. Yetenek etkin. Toprak dönüşü.
Ha? Aa! Aa! Aa!
Onu bırak.
Ne oldu? Küçük sıkıştırma oyunumu beğenmedin mi?
Dayan Vilda.
İşin bitti.
Hayır, asıl senin işin bitti. Mira, sence de maçı ısıtmanın zamanı gelmedi mi?
Vilda, hazır mısın?
E, hadi.
Tamam. Yetenek etkin. Eriyen kaya.
Şimdi ne oluyor?
Sadece biraz ısınıyorum.
Harikasın Vilda.
Ah, ısınıyor, harika. Şimdi işini bitirin.
Hayır, Volkan Hexados'un güç seviyelerini düşürüyor. Ha?
Bu sabah yataktan kalkmasaydın daha iyi olurdu Gaz.
Hmm. Hmm. Kazanacağım Spectra. Sonra da maskenin arkasında kimin olduğunu göreceğiz.
Ne yazık ki o haklı Spectra. Ama onu bir daha hafife almayacağım.
Aa, lütfen. İstediğin kadar dene. Benim yanımda Vilda, Julie ve mükemmel toprak var. Geçit kartı açıl.
Bakugan savaş! Vilda kalk!
İkinci raunda hazırım.
Volkan! Onlara gerçek Subterra'nın neler yapabildiğini göster. Şimdi ders zamanı. Yetenek etkin. Titan yumruk.
Yetenek etkin! Kil duvarı!
Aha! Ah! Aha!
Bazı insanlar ders almıyor. Yetenek etkin. Arayıcı. Bunları al bakalım.
Ha, Vilda!
Hayır!
Kil duvar bunları durduramayacak.
Vilda eksi iki sıfır sıfır. Volkan artı dört sıfır sıfır.
Bu güzel yeteneğimle duvarını yıkacağım.
Vilda!
Aa, aa.
Şimdi stratejinizi biliyoruz.
Göreceğiz. Kendi ilacını denemeye ne dersin? Subterra Bakugan tuzağı! Baliton! Yetenek etkin! Play darbesi! Sert oynamak istiyorsan bana uyar. Hadi Vilda!
Birlikte geliyoruz.
Artı iki sıfır sıfır.
Kazandığını mı düşünüyorsun?
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Pablo.
Mira, dikkat et.
<laughs> Şimdi Volkan'ın neden ringin kralı olduğunu anlayacaksın.
Bizi yendiler.
Bir round daha alırsam işin bitecek. Merak etme, uzun sürmeyecek. Geçit kartı açıl. Kalk Volkan.
Bakugan savaş! Kalk Vilda! Ve Bakugan tuzağı! Baliton! Yetenek etkin!
Yetenek kartı hazır.
Apollon kafası! Şimdi ne yapacaksın?
Hadi işini bitir Mira.
Tamam Julie. Yetenek etkin. Demir kaplama.
Dikkatli ol Gaz. Pes etmiyor.
Bu iyi. Kazanmak daha güzel olacak. Hadi Hexados. Şu maçı bitirelim artık.
Bu kadar acele etme. Yetenek etkin. Zemin kapsülü.
İşte şimdi başım dertte.
O zaman ben de çift saldırıyla kazanırım.
Ha?
Ha?
Çift yetenek etkin. Titan yumruk artı vida saldırısı.
Rakamlar yalan söylemez. Spectra kazanacak. <laughs>
Hazır mısın Mira?
Evet.
Ne?
Bunu topla bakalım matematikçi.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Kopyacı.
Şu maçı bitirelim.
Evet, şimdi ne yapacaksın?
İmkansız. Ha?
Bitiyor, bitiyor, bitti.
Ah, özür dilerim Efendi Spectra.
Nereye gidiyorsun? Mira ile yaptığın anlaşmayı unutma. Mira zırlayan bebeğe karşı adil bir şekilde kazandı.
Hayır efendim, ben kaybettim, siz değil. Maskenizi sakın açmayın.
Pekala, ne diyorsun? Sözlerine sadık mısın?
Sakın yapmayın. Buradan gidip yeni Vestroia'ya dönelim.
Kaybetmeyi hiç bilmiyorsun. Vexoslara güvende olmuyor sanırım. Dan sizin hakkınızda yanılmıyordu.
Efendim, hayır.
Hadi bana yüzünü göster.
Hı hı. Söz, sözdür.
Ah,
Belki bu Bakugan dostu olduğumu kanıtlar. Ve sen gerçeği öğrenirsin.
Ah.
ah, sensin. Git. Ama, ama neden? Ah.
Ha? Kim o?
O benim en büyük düşmanım. Ve abim.
Merhaba savaşçılar, ben Ace. Yeni Vestroia'da heyecan devam ediyor. Drago dünyaya gittiğinde mükemmel çekirdeğin gücünü beraberinde götürdü. Ve geriye kalan boyut kontrolörleri şimdi her zamankinden daha güçlü. Shun, Marucho ve ben misyonumuza devam ediyoruz. Ama kendimizi Vexosların tuzağında buluyoruz. Umarım Den ve diğerleri yakında döner. Çünkü herkesin yardımına ihtiyacımız var. Bu Mira için Bakugan Savaş! Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü sakın kaçırmayın.